Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox kapandığından beri bir ay içerisinde bir video gelmiyor. Roblox'tan başka içerik yok. Şimdi son oyuncuyu veya Craft Rise'e dönmeyi düşünüyorum. Veya Valorant var. Valorant videoları çekmeyi düşünüyorum. Başka şimdi video çekeme vakit yok okuldan gelince. Belki videolar çekerim. Ama onun için bayağı bir şey bulmam lazım. Bir video fikri bulmam lazım. Yani bu kadar uzun video gelmesinin sebebi Roblox kapanmasıdır arkadaşlar. Bilginize. E-futbola da devam ettirmeyi düşünüyorum. Bazı oyunları da devam ettirmeyi düşünüyorum. Yani benim çektiğim oyunlar. Tabi Süper Lig yenilendi. Komple yenilendi oyun. Bu kadar diyorum. Yani başka bir açıklamam yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.